Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Champs'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Diyarbakırspor Rebuild'imizin 11. bölümündeyiz. 11. bölüme hoş geldiniz diyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdilik bir tane teklifimiz var. Bizim altyapıdan çıkan bir çocuğa. Bunu satalım. Takımda bir yer açılsın. Şöyle bir ilk hazırlık maçımızı simüle edelim. Takım da böyle bu arada. Ondan sonrasına bakarız. Gelen bir teklif olursa <clears throat> satış falan yapacağız artık. Eyüpspor'u yendik derken kimlere teklif var hocam? Şimdi manyak teklifler var lan. Sol bekimize teklif gelmiş Zehelino'ya. 95 milyona ben bu çocuğu satarım abi. Yani manyak bir teklif gelmiş. Ya bir de adam daha 83 gen oğlum. Ne yapacağım Milan? Neyse satalım hocam. Ondan sonra Thiago Martins'imize teklif gelmiş sağ bekimize. Ben bu çocuğu satmayacağım arkadaş. Bu adam daha 23 yaşında. Potansiyeline de bakalım. Daha da adamın 99 potansiyeli var. Bu çocuğu satmayacağız. Bize bir sol bek lazım şimdi. Theo Hernandez var ama yaşlandı. 117 milyon paramız var. 22 yaşında. O çocuğu bir araştıralım. Eğer potansiyeli varsa transfer ederiz. Yoksa artık reytingi yüksek bir transfer yapacağız derken bu arada Süper Kupayı da kazandık. Fenerbahçe karşısında 3-0 galip gelerek. Süper Kupayı kazanacağız mı? Süper Kupayı da kazanırız be. 3-0. Yani manyak gidiyoruz arkadaşlar. Yani şu an dünyanın en iyi takımlarından biri olduk. Diyarbakırspor'umuz. İlk lig maçımızda Barreto ve Yuri Çalışkan'ın golüyle kazanıyoruz. Derken Antalya karşısında ne yapacağız? Çok güzel 1-0. 1-0 olsun bizim olsun abi. Derken yetenek avcımız gelmiş. Bakalım potansiyel var mı? 99 lan adamın potansiyel. Sen hemen gel abi 17'ye. Seni bir çekelim hemen kadromuza. Seni ilk 11'e de yazarım hatta ben Theo Hernandez'in yerine. Alanya karşısında Yuri Çalışkan, Manuel Ugarte ve Max Mineiro'nun golleriyle kazanıyoruz. Ya zaten büyük ihtimalle bu sene de şampiyon oluruz. Çok güzel gidiyoruz ya. 9 attık lan Hatay'a. Şöyle arkadaşlar kupaları da bir göstereyim size. Kulüpler Dünya Kupası, Süper Kupa. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni aldık. UEFA Kupası, Konferans Ligi, 2 Süper Lig şampiyonluğu, 4 Ziraat Türkiye Kupası, 4 tane Türkiye Süper Kupası, kulüp mücadelesi Euras var. Bir de 3. Lig var amına koyayım. 3. Lig şampiyonluğumuz var. Yani şampiyon şu müzeye baksana abi ya. Ya her şeyi başardım ben bu takımla.
Başarmadığımız iş kalmadı. Ligi de aldık, Şampiyonlar Ligi'ni de aldık. UEFA Kupası da aldık. Ya alabileceğim yani tüm kupaları kazandım. Derken yetenek avcım da geldi. Bu çocuğu da transfer ediyorum arkadaşlar orta sahamıza. Bayer Leverkusen'den 20 milyon. Ya adamın potansiyeli var yani. İş yapar yani. İş yapacağını umut ediyoruz. Otomatik kurduk şöyle bir kadroyu. 2-0 Thiago Martins'in golleriyle kazanıyoruz. Thiago Martins kim la? Bizim sağ bek mi? Anlamadım. Karagümrük karşısında 2-0 3 4 7 kazan 7 attık lan. Ya scouting ağını da çok genişlettik yani. Scouting ağımız çok iyi derken son saniye kazandık maçı da. Arkadaşlar bu oyunda önemli olan scouting'i iyi yaparsanız gelişirsiniz. Berabere kaldık lan. Ya önemli olan scouting. Genç transferler yaparsanız ama böyle full takımı gençlerle doldurursanız da küme düşersiniz. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu oyun hakkında da isterseniz bir taktik videosu nasıl kupalar kazanabilirsiniz onu da gösterebilirim. Ya bu şeyde kaldı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben bu seriye oyuna güncelleme gelmeden önce başladığım için ya bu gruplar böyle kaldı açıkçası. Yani grup formatı var benim oynadığım şeyde hala. Ya o yüzden kusura bakmayın yani şu kariyeri silemem de yani. Yapacak bir şey yok artık. Gruplarla idare edeceğiz. Derken ilk maç kaybettik lan Şampiyonlar Ligi'nde. Sıkıntı oldu bu bizim için. Yetenek avcısı gelmiş miydi? Yok, daha gelmemiş. 2-1 yeniyoruz Trabzonspor'u. Çorum'la oynayacağız. Yani Soccer Champs yani oyunun yapımcı firması Monkey'li bir değişik bir şeydi. Ya abi madem yapıyorsunuz bu tüm güncellemeyi yapıyorsunuz. Tüm kariyerlerimde benim olsun o güncellemeler, tamam mı? Ya 2 saat uğraştırıyorsunuz adamı. Bu çocuğu da alacağım ya Santrfor'a. Atletico'dan. Yedek forvetimiz. 26'ya çekiyorum seni kanka. Atletico'dan Roman Fernandez'i transfer ediyoruz.
Doğru okumuşumdur. Ramon'muş lan adamın adı. Ramon kusura bakma kanka. İkiniz oynayacaksınız artık. Bu çocuk da 28 yaşına gelmiş. Daha 78 overall ya. Overall düşük de potansiyel var. Lan Göztepe ile 5-5 berabere kaldık. 10 gollü enteresan bir maç olmuş. Bizim kaleci daha çok geç gelişti ya. Bir diğer maçımızı simüle ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde 3-1 kazandık. Çaykur Rize ile oynayacağız. Yuri Çalışkan. 3-2 kazandık. Bizim kaleci bir gelişemedi ya. Bir tane aslında sağlam bir kaleci mi alsak, ne yapsak? Adana Demir maçına çıkıyoruz arkadaşlar. Max Mineiro ve Julian Barreto'nun golleriyle kazandık. Ya bu seriyi siz de çok sevdiniz bu arada. Yorumlarda falan görüyorum. Ya kanalın en çok sevilen serilerinden birisi derken Liverpool'u yendik. Unutulan oyunlar video serimizde bu Diyarbakırspor Rebuild'imiz, yani 3. Ligden şampiyon. Bu seriyi siz de çok sevdiniz arkadaşlar. Yorumlarda falan görüyorum. Kanalın en çok sevilen serilerinden birisi. Bu seriyi ben bayağı 100 bölüm yapmak istiyorum açıkçası. Öyle bir hayalim var. Ha ama belki 100 bölüm zor olur ama 50'yi yaparız büyük ihtimalle. 50 bölümlük bir seri, bir rebuild çok güzel olur bence. Ya 100 de olursa manyak olur yani. Kanalın en iyi serisi olur bence. Orta sahaya bu çocuğu alacağım. Potansiyeli var bayağı. 99 muydu neydi? İş yapacaktır. Yedeklerden girer, bir şeyler yapar. Öyle bir şeyler bekliyoruz bu takımdan. Takımımız çok iyi. Hem gençleriyle olsun hem ilk 11'imiz olsun. Bayağı bir değerli bir takımız. Beşiktaş'a da 4 atıyoruz. Slavia Prag'la oynayacağız. 3-0, 5, 5-0 yeter abi. Gruptan çıkmayı da garantiledik bu arada. Maalesef burada grup formatında kaldı oyun. Bu kariyerde.
3-0 Konya'yı da yendik. Paco'muz hat-trick yaptı. Ziraat Türkiye Kupası'nda Antalya'yı yeniyoruz hocam. 4-1. Artık hızlı hızlı simüle ediyoruz ya. Antalya takım zaten güçlü. 5-0. Liverpool'la oynayacağız. Anfield'da <clears throat> 5 attık Liverpool'a. Liverpool, Girona, Slavia Praha. Gruptan çıktık. Lider bir şekilde. Son 16'daki rakibimiz de Lille oluyor. Yuri Çalışkan 1-0, 3-0 kazandık. Takımın reytingleri de bayağı bir artıyor ya. Gelişiyor takım. Fena gitmiyoruz. Güzel gidiyoruz. Takımın piyasa değerini de şöyle bir göstereyim. Sezon sonu bir daha bakarız. Toplam piyasa değerimiz 812 milyon euro. Ya manyak bir para. 812 milyon ne demek? Transfer bütçemiz de 43 milyon. Yani bayağı transfer paramız da var. Her şeyimiz var ya. 3. ligden çıkardık abi Diyarbakır'ı. Dünyanın en iyi takımı yaptık. Derken 2-2 berabere kalıyoruz Trabzon'la kupada. İkinci maç yeneriz ya. Galatasaray'la oynuyoruz ligde. Puan farkı kaç bu arada? Puan farkı 5'miş. Fener iyi gidiyor. Ziraat'te rövanş maçında Trabzon'u yeniyoruz hocam. 3-0. Geçtim konferans ligini falan. Paco hat-trick yaptı yine. George Williams da golünü atıyor. Lille oynuyoruz. Son 16 turunda Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçı 2-1 kazanıyoruz Fransa'da. Galatasaray'da grup bir şeyler yapmış orada, tam takip edemedim ama Bodrum'u yeniyoruz hocam 1-0. Lille rövanş maçında Barreto 3 tane atıyoruz hocam. Şöyle bir yavaş gidelim. Galatasaray neredeydi ya? Fenerbahçe Newcastle'a elenmiş UEFA Kupası'nda. Galatasaray'ı kaçırdım ya. Konferans ligindeydi büyük ihtimalle. 5-1 Antep'i yeniyoruz. Düzeltiyorum. Fener'le oynayacağız. Süper Lig'de puan farkını açmak için önemli bir fırsat. 2-1 beraber kazanıyoruz. Berabere kaldık diyecektim. Puan farkı 10'a çıkmış. Ligde Trabzon'la oynayacağız.
Of, 5 tane attık Trabzon'a. Galatasaray şeye çıkmış, çeyrek finale çıkmış konferansta. İlk maçta Twente'yi yenmiş. Türk takımlarda fena gitmiyor. 6-2, 9-2 Göztepe'yi yendik. Real Madrid'le oynayacağız. Çeyrek finalde. Ah be, 1-1 berabere kaldık. Bir an kaybettik diyecektim. Skenderovic'imiz atmış hocam. Galatasaray Twente'yi elemiş herhalde. Tam dikkat edemedim ama. 9-1 ile Rize'yi de geçiyoruz hocam. 2 maç eksiğimiz var Süper Lig'de. Tekrar Rize ile oynuyoruz. Bu sefer Süper Lig'de oynuyoruz. 3-0 kazandık. Puan farkı kaç olmuş? 12 olmuş ya. Real Madrid'de oynuyoruz. Rövanş maçında yapma lan. 2-1 kaybediyoruz. 2-1 kaybettik arkadaşlar Real Madrid'de. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun hocam. Ve Süper Lig'i kazanıyoruz. Ligin bitmesine daha 7 maç var ama pardon, kaç maç oluyor? 36 maç var değil mi? 5 hafta var, biz şampiyonuz. Çok güzel. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir ilerleseydik, ya finale falan kupayı alsaydık güzel olurdu ama bu sene de öyle oldu ya. Alamadık. Amına koyduğumun Real Madrid'ine elendim. Galatasaray yarı finale çıkmış. Brugge'a ilk maç kaybetmiş 2-1. Manisa FK'ya 10 attık lan. 11 attık ya. Real inşallah alamazsın lan. Maalesef Galatasaray'da Konferans Ligi'ne yarı finalde veda ediyor. <clears throat> Ligin bitmesine Ulusal Kupa diyor, Süper Lig, Süper Lig 2 maç var, tamam. Ankara Gücü'nü zaten şampiyonuz, 6-1 yendik. 101 puanımız var. Namağlubuz bu arada. Ve son maçımızda Beşiktaş'ı yeniyoruz yani. Maç bitmeden konuştuk ama 1-0 kazandık. 104 puanla şampiyonuz arkadaşlar. 36 maçta 34 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet. 100 atılan gol, 13 yenilen gol, 117 averajla şampiyon oluyoruz. Gol krallığında maalesef birinci Fenerbahçe'den Andrian Amu olmuş. Enteresan bir isim. Julian Barretto'muz 29 tane atmış. Gol krallığında bekliyordum bizden birini ama 130 tane golden bir gol kralı çıkartamamışız.
Julian Barreto asist krallığında da 7. sırada. Asist kralı Konya'dan İlya Yurukov diye bir futbolcu olmuş. İsmini tam telaffuz edemedim, kusura bakmayın. Şöyle bir genel istatistiklere baktığımızda 42 maçta 44 gol 32 asist yapan bir canavar Barreto var. Ondan sonra 4 gol 1 asist yapmış. Bu çocuğu sonradan mı aldıydım tam hatırlamıyorum. Max Mineiro 13'e 7. Yuri Çalışkan 37 gol 24 asist. George Williams 7 gol 18 asist. Ondan sonra 4'e 11 Jean Bastion diye bir futbolcu. Andrea Crimi 5'e 9. Paco'muz 18'e 4 gitmiş. Skenderovic 6'ya 7. Manuel Ugarte 9'a 5. Colson Huyuk 8'e pardon 5'e 2. Luca Wilson 8'e 12. Şeyden aldığımız, Atletico'dan aldığımız çocuk da 4 gol 5 asist yapmış. Fena değil ilk sezonunda. Koray Yağcım 9'a 5 gitmiş. Sanırım takımdaki ilk birinci bölümden kalan tek futbolcu Koray Yağcı. Evet, son Ziraat Türkiye Kupası maçında simüle ediyoruz Galatasaray karşısında. Şu golleri artık eklersiniz siz. Tam geriye dönemiyoruz orada maalesef. Yuri Çalışkan kupada gol kralı olmuş. 14 tane gol atmış. Barreto'nun 7 golü var. Paco'nun 6 golü var. Asist krallığında Barış Alper Yılmaz'ın 11 asisti var. Julian Barreto'nun 8 asisti var. Böyle geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir genel videodan özetleyecek olursak Süper Ligi kazandık. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. UEFA Avrupa Süper Kupası'nı kazandık. Turkcell Süper Kupayı kazandık. Totalde bu sene 4 kupa kaldırdık Diyarbakır'ımızla. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde Real Madrid'e elendik. Saçma bir şekilde. En golcü bu sene Julian Barreto oldu. 44 tane attı adam. En büyük galibiyetimiz 11 tane atmışız Manisa FK'ya. Bu sene sadece 2 mağlubiyetimiz, 4 beraberliğimiz var. Bu iki mağlubiyeti maalesef Şampiyonlar Ligi'nde aldık. Real Madrid'e karşı. Öyle bir video oldu arkadaşlar. Buraya kadar beni şu an dinliyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.